Yargıyı kontrol altına aldılar. Savcıyı da kontrol altına aldılar. Sıra geldi savunmayı kontrol altına almak. Bunun için efendim kanun çıkaracağız. Neymiş? Baroları parçalayacaklarmış. Başka işin mi yok Allah aşkına senin ya? Başka işin mi yok? Savunma kutsal bir haktır. Bugün o polislere talimat verip avukatları sokmak istemeyenler ve gece boyunca orada açacağımız çadıra Sayın Mansur Yavaş'ın, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımızın açacağı çadıra izin vermeyenler şu gerçeği hiç unutmasınlar. Gün gelecek, siz de avukata ihtiyaç hissedeceksiniz. Beni derinden sarsan olay ise Türkiye Barolar Birliği Başkanı'nın bu olaya karşı takındığı farklı tutumdur. Adalet, savunma en başta o savunacak. Efendim avukata yeşil pasaport verdik, şimdi sesini kes. Yahu savunma verdiğiniz, eğer bunu bu anlamda düşünüyorsanız verdiğinizi rüşvet kabul ediyorsunuz. Rüşvet verdim, sesini kes demektir bu.